Düşe Kalka Muhabbet'e hoş geldiniz. Bugün seyircilerimizden gelen bir soruyu cevaplayacağız. Soru bir parça karışık diyeceğim ama aslında değil. Çok net ama algısı çok derin. Yani güçlü bir soru. Eğer zaman dediğimiz şey yaşadığımız ansa, öyle başlayalım, öyle tabir edelim. İfade etmesi karışık olabilir soruyu belki. Geçmiş ve gelecek de bu ansa, öyle hani dediğim şey yaptığımızı varsayıyoruz. Veya Allah zaman üzeri ise, bütün zamanlar onun için birse, geçmiş ve gelecek de onun için şu an var. Hepsi aynı. O zaman hani ben şu anda geçmiş için de dua edebilirim. Yani geçmiş niye gelecekten niye benim için farklı olsun? Da, değil mi? Yani bunların hepsini bir an gibi kabul etsem geçmişe de dua ederim, gelecek için de dua edebilirim. Bunlar benim için aynı olur mu? Nasıl olur falan.
Ya bir nevi şöyle mi, yaratıcı için zaman her an bir anda tezahür ediyor. Dolayısıyla her andan ona giden bir yol olduğu için her an için dua edilebilir manasında bir soru mu?
Öyle de denebilir. Mesela ben kendi zihnimde şöyle anlamıştım. Yaratıcı zaman üzeri, ezel tabirini nasıl anlıyoruz? Zaman üzeri bir mutlakiyet.
Hı hı.
Dolayısıyla benim içinde bulunduğum o zaman akışı onun için hepsi bir defada görülebilecek bir bütünlük.
Hı
Dolayısıyla ben kendi bulunduğum yerden geçmişten geleceğe doğru gidiyorum. Böyle bir dizilim var benim için.
hı.
Gelecek meçhul, geçmişi yaşadım. Gelecekte başıma gelecek şeyler için dua ediyorum falan. Ama zaten bu bütün şerit şu var olduğu için onun ilminde, onun bakışında. Dolayısıyla ben geçmişte, gelecekte onun için ona dua edebilirim falan.
Hı
Hepsi bir anda var olabilir gibi. Orada zaten biraz kopuyor şerit.
hı. Güzel bir soru. Şimdi bunu birkaç veçesi var. Ben bir şu açıdan mesela geçmişten yaptığın günahlar, geçmişte yaptığımız hatalar, diyelim geçmişte iman etmemiştik.
Mümkün.
Ondan sonra Müslüman olduk.
Mümkün.
Geçmiş sıfırlanıyor.
İnşallah. Ne demek sıfırlanıyor?
Yani günah cihetiyle, yanlış cihetiyle sıfırlanabiliyoruz.
Tamam. Böyle, böyle biliyoruz.
Geçmişi telafi edebiliyoruz. Bu fıkhi olarak da böyle olduğunu biliyoruz.
Bir adam, tam söyleyelim, bir kişi bütün ömrünü, geçmiş ömrünü 40 yaşına kadar her türlü bildiğiniz günahla, küfürle vesaireyle Allah yoktur dese her gün ve bütün günahları işlese ve bir gün hakikaten tabiri caizse jeton düşse, inansa, kalben teslim olsa ve Müslüman olsa bütün eski günahları sıfırlanıyor.
Hı hı.
Hiç günah işlememiş gibi oluyor. Doğru mu?
Evet ve de şöyle diyelim. Günah sıfırlanıyor doğru. Yani bu fıkhen de böyle, dinen de böyle yani daha doğrusu.
Tamam.
Dolayısıyla bu ne demektir? Geçmişi temizleyebiliyoruz demek ki.
Geçmişe dokunabiliyorum yani aslında.
Geçmişe dokunabiliyoruz. Geçmişi temizleyen. Bir de şöyle de bir durum var. Geçmişte yaptığım bir hata var.
Hı hı.
O hata şu anında bir yanlışı görmene vesile oluyor. Yani o hatanın hata olduğunu şu anda görüyorum ben.
Mesela doğru.
Gördüğün için o hatayı görmen suretiyle aslında bir hakikati görmüş oluyorsun. Dolayısıyla geçmişte yaptığın bir hata bugün bir hakikati öğrenmene vesile de olmuş oluyor.
Yani
Mesela geçmişte bir yanlış yaptın. O zaman kapandı gitti.
anlamadın ne olduğunu.
Anlamadın ne olduğunu. Ondan sonra bir gün geldi bir şeyle muhatap olurken aa dedim burada böyle bir yanlış yapmıştım ve yanlışmış, böyle olmuş.
O yüzden böyle olmuş.
O yüzden böyle olmuş. O yanlışın neticesinde bir hakikat dünyama açılıyor.
Tamam, bunu nereye bağladın?
Dolayısıyla yani geçmişi ne yapmış oluyorum? O geçmişte yapılan bir yanlışı düzeltmiş oluyorum.
Hı hı.
Yani daha doğrusu
Ha. Yani geçmişte tabiri caizse kapanmış bir dosya şu anda şeyle açılıyor.
değil.
Daha değişik bir şekilde açılıyor.
Hmm.
Tamam, bunu tam şey yapamadım ama eyvallah.
Yübeddullah seyyatim alel hasene meselesi. Yani geçmişte bir konuyu çok derinlemesine araştırdım, araştırdım, araştırdım. Yanlış bir şekilde araştırdım ama onun bir hakikate ulaşmada vesile de oldu. Yani mesela diyelim ki inançsız birinin bir konudaki uzmanlığı onu inançta da ona ne yapıyor? Artı bir duruma getirebiliyor. Yani Resulullah'ın da öyle bir şeyi var, hadisi de var.
Ha, yani
Yani benim geçmişte yaptığım iyiliklerim vardı, bunlar ne olacak? Yani kafirken falan deyince evet İslam'a nasıl geldiğini zannediyorsun diyor.
diyor bir sahabi.
Yani bu demek ki onların vesilesiyle.
Tamam, bunları niçin söyledik şimdi?
Şimdi bunlar yani geçmişle insanın geçmişiyle bir irtibatı var. Bir alakası var. Ama benim dolayısıyla geçmişimizi de aslında şu anda değiştiriyoruz, dönüştürüyoruz. Benim anlatmak istediğim
Ha. Yani evet, geçmişimiz aslında tamamen kapatılmış bir dosya gibi olmayıp hala onunla iletişim, onunla bir şeyleri değiştirebileceğimiz bir hal diyorsun bir yandan da.
evet, evet, evet.
Peki tamam.
Benim genel anlayışım şu. Zaman noktasında aslında insan bir andan başka yaşamıyor. Yani şu anda yaşıyor. Geçmiş benim için şu anda yok zaten. Yani şey açısından bakıyorum. Benim şu anda onu yaşamıyorum.
Şu anda yaşamıyorum onu.
Geleceği de yaşamıyorum. Şu anda benim için zaman geçmişte de yok, gelecekte de yok. Şu anda yaşıyorum. Ama geçmişe insandaki ve insana takılan bir takım duygularla, ruh vasıtasıyla geçmişe ve geleceğe doğru bir yolculuk yapabiliyorum.
Gidebiliyorum.
Geçmişe ve geleceğe doğru yolculuk yapabiliyorum.
Doğru.
Aslında biraz böyle problemli bir alana gireceğim. İtiraz gelebilir o noktada ama bana göre hani belirlenmiş bir kader üzerinde insan yorumunu yaşıyor. Yazılmış bir mektubun üzerinde yaşıyor. Yani yazılmış bir senaryonun oyun şeyleriyiz biz.
Oyuncularıyız.
Oyuncularıyız. Buradaki şeyimiz, asıl konumumuz senaryonun Senaryoyu değiştirmek değil. İster istemez onun o senaryoyu yaşıyoruz. Ama onun üzerindeki yorumumuz, onun üzerindeki bize bakan yönüyle onun
Yorumumuzu değiştirebiliyoruz çünkü.
değiştirebiliriz. Mesela geçmişte olan bir şeyi değiştiremezsiniz.
Doğru.
Mümkün değil, değiştiremezsiniz. Ama geçmişte olan bir şeyi müsbete kanalize edebilirsiniz. Müsbete çevirebilirsiniz. Yani eksi 35 var, başına bir eksi getirerek onu artı 35 yapabilirsin.
Şöyle. Evet. Yani mesela başımıza gelmiş bir şeyleri 10 yaşında, 20 yaşında başımıza gelmiş bir şeyi 30 yaşına kadar kahredip 30 yaşında tabiri caizse jeton düşüp ondan sonra o şeyden memnun olmaya başlayabiliriz.
Hı hı.
İyi ki böyle olmuş demeye başlayabiliriz.
Evet. Evet.
Aynen de budur.
Evet. Evet. Aynen böyle.
Tamam.
Dolayısıyla yani burada insan bir anın içinde yaşıyor.
Halbuki çok özür diliyorum. Bunların hepsini yaparken de aslında sadece o anda varım ben.
Evet.
Bulunduğum anda varım.
Bulunduğu an bütün anlarımı aslında geleceğimi de geçmişimi de değiştirebilir.
Bulunduğum andaki nazarım.
Nazarımda geçmişi bütünü tam bütünüyle temizleyebilirim. Geleceği bir
Yükleyebilirim.
ümit yükleyebilirim. Şu anda.
Doğru, doğru.
Ve dolayısıyla ben aslında şu anda varım. Ve şu anda bütün tercihimi yapıyorum. Ve geçmişte yaptığım bütün tercihlerimi de şu anda değiştirebilirim. Müsbete kanalize edebilirim.
Anlayışlarımı, yorumlarımı.
Anlayışlarımı, durum, evet, hepsini değiştirebilirim. O zaman ben bu anla yoğunlaşacağım.
Düşünsene. Yani evet bu şu enteresan bir tabir. Yani şu anımı yaşamamın en doğru hali geçmiş ve gelecekle ilgili, yani şu anın açılımlarıyla ilgili yaptığım yorumlarım.
Evet.
Bir insan şu anını şöyle de geçirebilir. Ben geçmiş 30 yılımı şöyle kötü geçirdim, geçirdim, geçirdim diye kahrederek de geçirebilir.
Şu anı da öldürür onun da.
Öldürür, aynen. Veyahut der ki geçmiş 30 yılımda şöyle şeyler oldu bunlar, işte ne bileyim günahlarımdan arındım falan falan. O yorumu çokça konuştuğumuz şeyler işte, alternatifler. Dolayısıyla şu anı çok huzurlu da geçirebilir.
Hı hı. Evet. Ben şöyle diyeyim. Son bağlamak adına şöyle diyebiliriz. Şu an var. Şu anın sen kendi üzerinde kendini göremezsin. Yani şu an bir çok böyle nasıl söyleyeyim çok küçük bir epsilon zaman bilimi.
Epsilon gibi.
Yani Allah sanki iki taraftan bir ayna koymuş. Bu anı genişletmiş, bahsetmiş.
Geçmiş ve gelecek aynaları.
Geçmiş ve gelecek, geçmiş ve gelecek aynalarında aslında kendimi seyrediyorum. Belki hayatımdaki tercihlerimi seyrediyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani geçmiş ve gelecek ayna şu anı genişleterek beni ne yapıyor? Anlatabiliyor muyum? Anlık yaşayışımın anlamını ortaya çıkartıyor. Ben bu anımı geçmiş aynasından ve gelecek aynasından seyrediyorum.
Ben kendi yorumlarımı geçmiş ve gelecek aynalarımda görerek o anda yaşıyorum hepsini.
Evet. Evet, hep bu anda yaşıyorum.
Zaten hep bu anda yaşayabilirim.
Evet.
Ama çok çarpıcı bir şey oldu.
Dolayısıyla aslında geçmiş ve gelecek olmayınca geçmiş için dua edebilir miyim esprisi de ne oluyor aslında?
Zaten şu anda geçmişime baktığım anda evet onun için dua edebilirim. Geleceğim için de edebilirim ve ediyorum da zaten.
Ediyorum size bak. Evet.
Allah'ım geçmiş ve geleceğimizi bizim için hayırlı et.
Amin.
Bir sonraki Düşe Kalka programında görüşmek üzere efendim. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın. Allah'la kalın.